Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray'ın kırmızı sarı armaları ile yeşil çimlere çıkacağı yeni gün doğuyor. FIAT'ın devralma söylentileriyle başlıyor bu kıpır kıpır hikaye. Bir otomotiv devi kulübe göz dikmiş, CEO John Elkann'ın özel iltimasıyla kulüpte finansal bir deprem yaşanabilir. Türkiye futbolunun kalbi şu anda İstanbul'da atıyor. 2024-25 sezonunu 95 puanla zirvede tamamlayan, ligde 30 galibiyetle rüzgar gibi esen bir ekip Galatasaray. Bu tablo üzerine FIAT, sadece isim sponsorluğu değil, saha içi güçlenmeyi de hedefleyerek milyon dolarlık tekliflerle geliyor. John Elkann'ın sarı kırmızılılara duyduğu hayranlık, basit bir yatırımı çok öteye taşıyabilir. FIAT yönetimini ikna eden bu enerji, Türkiye'de yerleşik bir marka kimliğiyle Galatasaray'ı senkronize etmek istiyor. İtalya'da başlayacak yeni bir futbol marka ortaklığı doğabilir. Yatırımın ölçeğine dair ilk işaretler, Victor Osimhen'in kiralanmasında görülüyor. Napoli'den alınan dev forvet, toplam 37 golle sezonu tamamladı ve attığı gol sayısı yabancı rekorunu kırdı. FIAT, böyle bir silahı sürdürmek için kaynağı çoktan ayırmış gibi. Ortaya çıkan tablo, sadece tanıtım değil, mega transferlerin kapıda olduğu yönünde. Morata'nın 10 milyon euro opsiyonlu kiralanması, takıma deneyim katan hamlelerden biri oldu. Eğer FIAT devreye girerse, Kevin De Bruyne ve İlkay Gündoğan gibi yıldız isimler de gündeme gelebilir. Bu devasa finansmanla birlikte Galatasaray'ın Avrupa hedefi netleşiyor. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasını aşmak, FIAT'ın global medya yüzüne dönüşmek için değerli bir fırsat olabilir. Kim bilir, belki yıl sonunda bir avro milyonlar yükselen prim paketi bekleniyor. Ancak bu kadar dev adımın kumpasında riskler de var. Avrupa'da rekabet ateşi kolay sönmez, geçiş dönemi sancılı olabilir. Albümde yerini sağlamlaştırmak için Elkann'ın sabırlı yönetim ve doğru teknik kadro planlamasını istemesi beklenir. Kulübün mevcut parasal durumu, saha içi başarılara dönüştürülecek sermaye olarak dikkat çekiyor. 266 milyon euro toplam piyasa değeri, genç ve kaliteli 15 milli oyuncuyla güç dengesi sağlam FIAT bu değer üzerine stratejik hamleler yapabilir. Rams Park'ta tribünler coşkulu, ortalama 44.525 seyirciyle dolan stat, sosyal medya görünürlüğüyle birleşince sponsor ağını küreselleştirebilir. FIAT'ın global marka bilinirliğiyle örtüştüğünde, taraftar seyirci birleşimi yeni bir branding çığırına girebilir. Sportif direktörlük ekibine yapılacak transfer bütçesi, ortaya güçlü veri destekli analizler koyabilir. Vizyon, 2026'ya kadar süren bir planla, hem yerel hem de Avrupa sırtrablanmış bir turnuva takvimi sunmak.
FIAT'ın üretim gücü kadar, Galatasaray'ın saha üretimi de hız kazanacak. İşin teknik kısmı da önemlidir. Okan Buruk'un liderliğinde ikna edici bir plan çizilmeli. Yönetim, teknik ekip ve yatırımcı üçlüsünün senkronu büyük anlam taşıyor. Piyasa fiyatlarında opsiyon kullanmak, risk kontrolünü sağlar. Finansal akıllılık, yeni sponsorluk anlaşmalarıyla desteklenebilir. Giyim, dijital medya, global taraftar uygulamaları, deneyim ekonomisi yatırımları. Galatasaray markası yeni soluk ararken FIAT'ın yenilikçi dijital yaklaşımları devreye girer. Bu birleşme gerçekleşirse, Türk futbol tarihinin yeni starı doğabilir. Galatasaray FIAT dönemi, hem spor kamuoyunda hem uluslararası arenada konuşulur. Futbol dışındaki teknolojik paylaşım alanları, otomotiv sektöründe altyapı desteği sağlayabilir. Tribünlere yansıyacak sinerjiyle birlikte, taraftar akustiği daha gür, yayın süresi daha uzun, marka algısı daha derin hale gelir. FIAT'ın dünya çapında tüketicilerle bağ kurması, Galatasaray'ı reklam ve merchandising alanında zirveye taşır. Ancak yolculuk, sadece zaferden ibaret değil. Süreç uzar, bekleyen onca kulüp devreye girer. Fenerbahçe rekabeti, UEFA hedefleri, lisans finansal fair play sınırı. Elkann hiç olmazsa süreci şeffaflaştırmak zorunda kalabilir. Sonuç su götürmez, Galatasaray'ın 25. Lig şampiyonluğu, Avrupa ayağı ve çift kupa başarısı üzerine kurulu zemin, FIAT için kusursuz. Bu kez rant değil, prestij yarışmasına dönüşür. Galatasaray, 2024-25 sezonunda Süper Lig'i pilot gibi yöneten bir uçak gibiydi. 36 maçta 95 puan topladı, namağlup liderliği kaptı ve Ziraat Türkiye Kupası'nı da müzeye taşıdı. FIAT, bu başarıların üzerine inşa edilecek bir empire yatırım planlıyor olabilir. Taraftarların yaşadığı coşku, 44.525'lik ortalama seyirci sayısıyla tam sahayı kırmızı sarıya boyadı. FIAT'ın bu tutkuyu katalize etmesi, global pazarda marka uçuşuna izin verebilir. John Elkann, bu gücü adeta bir paratoner gibi çekiyor. Finansal verilerle güçlenen görünüm dikkat çekiyor. Galatasaray'ın toplam piyasa değeri 266 milyon euro, 30 kişilik kadro ortalaması ise 27,2 yaş. Bu genç ama tecrübeli yapıya yapılacak finans desteği, istikrarlı bir büyüme sağlama sinyali veriyor. Kadroda dikkat çekici isimlerden Victor Osimhen, 37 resmi maçta 35 gol attı ve yabancı oyuncu rekorunu 34'ten 35'e çıkardı. FIAT bu silahı kalıcı hale getirmek için 70 milyon euroluk kalıcı bir anlaşma hazırlığında. Buna karşılık, Morata'nın 10 milyon euro opsiyonlu kiralık performansı tartışmalı. İlk 10 maçta sadece 3 gol ve sakatlık yankıları gelirken, kupa finalindeki katkısıyla umut ışığı da verdi.
FIAT'ın transfer stratejisinde bu dengeyi dikkate alması büyük önem taşıyor. John Elkann, Torino merkezli holdinginin sadece finansal gücünü değil, sportif strateji vizyonunu da bu projeye entegre etmek istiyor. FIAT, Galatasaray'ı sadece bir sponsor alanı olarak değil, bir küresel vitrin olarak görüyor. Bu yaklaşım, kulübün teknoloji ve pazarlama stratejilerinde de yenilenmeye yol açabilir. Planlanan yatırımın ilk fazında, altyapıya modern tesisler, genç yetenek programlarına burs fonları ve akademi sistemine yapay zeka destekli analizler öngörülüyor. Elkann, bu sayede Galatasaray'ın sadece bugünün değil, geleceğin de en güçlü Türk kulübü olmasını hedefliyor. Bu vizyonun içinde Galatasaray TV'nin yeniden yapılandırılması da yer alıyor. FIAT'ın dijital medya ekipleriyle ortak yürütülecek yayın politikası sayesinde, kulüp içi içeriklerin küresel düzeyde servis edilmesi planlanıyor. Inside Lions gibi belgesel projeleri, taraftarı kulübe daha da yakınlaştırabilir. Diğer yandan bu büyük değişimin, mevcut yönetim kadrosu içinde çatlaklara neden olabileceği konuşuluyor. Bazı kurmayların, Galatasaray'ın köklü yapısına zarar verileceği endişesiyle sürece temkinli yaklaştığı iddia ediliyor. Ancak çoğunluk, bu tarihi fırsatı kaçırmanın daha büyük risk olduğunu kabul ediyor. Okan Buruk'un teknik direktörlük pozisyonundaki geleceği de mercek altında. FIAT'ın bazı İtalyan futbol akıllarıyla görüştüğü, ancak Elkann'ın başarıda istikrar vardır görüşüyle Buruk'a güven duyduğu biliniyor. Zira Buruk, son 3 sezonda 2 Süper Lig şampiyonluğu ve 2 kupa kazandı. Yeni dönemde Galatasaray'ın altyapıdan yetiştirdiği oyuncuların Avrupa'ya açılması için FIAT destekli burs programları gündeme gelecek. From Florya to Torino adını taşıyan özel bir gelişim protokolüyle genç oyunculara İtalya'da antrenman kampları ve standlar sunulması hedefleniyor. UEFA Finansal Fair Play kurallarına uyum açısından bu yatırımın formülasyonu çok hassas biçimde yapılıyor. Direkt satın alma yerine kulüp üzerinden bir ortak girişim modeli oluşturulması gündemde. Böylece hem kulübün ruhu korunacak, hem de kaynak akışı sürdürülebilir olacak. Transfer piyasasında konuşulan isimler arasında Youri Tielemans, Davide Frattesi ve Tammy Abraham gibi Premier Lig ve Serie A'dan yetenekli ancak kulüplerinde gözden düşen oyuncular öne çıkıyor. FIAT, bu isimlerle düşük maliyet yüksek performans stratejisi kurmak istiyor. Elkann, Galatasaray üzerinden yeni pazarlara açılmak isterken, Türkiye ekonomisine doğrudan yatırım da hedefliyor. Fiat Egea'nın üretim merkezi olan Bursa ile İstanbul arasında kurulacak bu Sporaltür Köprüsü, Türkiye-İtalya ilişkilerine de sportif bir katkı sağlayabilir. Yeni sezonda Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan grup aşamasında yer alacak.
Bu vitrin, hem marka görünürlüğü hem de sportif rekabet açısından FIAT için biçilmiş kaftan. Zorlu rakipler karşısında alınacak başarılar, yatırımı küresel başarıya dönüştürebilir. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Ancak bu büyük adımın önünde hala çözülmesi gereken bürokratik ve hukuki engeller bulunuyor. Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin tüzüğü, böyle bir ortaklık modeline nasıl izin verecek, genel kurulda nasıl karşılanacak, bu sorular hala masada. Ancak kulüp tarihinin en başarılı sezonlarından birini geride bırakmışken, taraftarların büyük çoğunluğu bu atılımı desteklemeye hazır görünüyor. Elkan'ın geçtiğimiz haftalarda İstanbul'a yaptığı gizli ziyaret, yönetim kadrosuyla yaptığı birebir görüşmeler ve Florya Metin Oktay tesislerini özel olarak incelemesi, bu ilginin geçici değil, kurumsal bir strateji olduğunu kanıtlıyor. Görüşmelerin yaz sonuna kadar sonuçlanması, Eylül ayında kamuoyuna açıklanması planlanıyor. Galatasaray'ın tarihinde ilk kez bu kadar büyük bir uluslararası yatırımcının radarına girmesi, sadece ekonomik değil, kültürel bir dönüşümü de beraberinde getirecek. Taraftarın sahadaki başarı kadar kulübün geleceğine de ortak olduğu bir dönem başlıyor. Eğer anlaşma imzalanırsa, Galatasaray sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da sayılı akıllı kulüplerinden biri haline gelebilir. Endüstri 4.0 destekli sporcu analizlerinden, yapay zeka tabanlı taktik planlamalara kadar geniş bir teknoloji havuzunun Florya'ya taşınması söz konusu olacak. Futbol artık sadece sahada kazanılan bir oyun değil, teknolojiyle, stratejiyle, marka değeriyle büyüyen bir küresel endüstri. FIAT'ın bu vizyonla Galatasaray'a uzattığı el, belki de Türk futbolunun çehresini kalıcı olarak değiştirecek. Bu anlaşmanın sadece şampiyonluklar değil, yeni bir kültür, yeni bir yönetim anlayışı ve Avrupa'da sürekli var olma iddiası yaratacağı düşünülüyor. Artık Galatasaray sadece bir futbol kulübü değil, uluslararası bir spor markası olma yolunda ilerliyor. Sarı kırmızılı tribünler şimdiden bu yeni dönemi bekliyor. Yeniden Avrupa Fatihi sloganları, Fat Aslan'ı uyandırdı, yorumları sosyal medyada yankılanıyor. Taraftarlar yalnızca başarı değil, gurur, vizyon ve aidiyet hissiyle kenetlenmiş durumda. Sonuç olarak Galatasaray tarihinde yeni bir sayfa açılmak üzere. Belki de bu sayfa, Türk futbolunun modernleşmesinde bir mihenk taşı olacak.
FIAT ile kurulacak bu ortaklık sadece bugünü değil, geleceği yazacak bir manifestoya dönüşebilir. Saha içindeki başarılar kadar, saha dışındaki stratejik adımların da doğru atılması gerekiyor. Ama bir gerçek var ki, Galatasaray artık sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en büyük sahnesine hazırlanıyor. Ve bu sahnede FIAT imzası taşıyan bir perde açılmak üzere. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.